Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle elektriksel büyüklüklerin ölçülmesi, PENSAMPERMETRE kullanımını anlatacağım size. Bununla alakalı bazı sıkıntılar vardı. Bundan dolayı bu videoyu çekme gereği duydum. <clears throat> Gördüğünüz gibi çeşitli ölçü aletleri var. İlk başta dijital ölçü aletimiz, avometremiz. Daha sonra analog avometremiz, PENSAMPERMETRemiz ve sabit sistemler için panolar için kullanılan daimi devre <clears throat> ölçüm yapan <clears throat> ampermetremiz var gördüğünüz gibi. Hepsinin temelde işlevi birbirine benziyor aslında. Dijital ile analog işte farkları sadece gösterim açısından farklı. PENSAMPERMETRE biliyorsunuz amper ölçümünde, akım ölçümünde bize kolaylık sağlaması açısından <clears throat> önemli. Öncelikle bazı terimleri bilmemiz gerekiyor. Doğru akım, alternatif akım nedir? Doğru akım gördüğünüz gibi doğru akım grafiği kırmızı çizgiyi takip edersek düz bir şekilde gidiyor. Fakat alternatif akım gördüğünüz gibi bir parabol var, iniş çıkışları var. Bu da alternatif akım. <clears throat> Doğru akımın tanımına baktığımızda <clears throat> yönü ve şiddeti zamana göre değişmeyen akıma doğru akım diyoruz. Yönü ve şiddeti zamana göre değişen akıma da alternatif akım diyoruz. Doğru akım DC diye, alternatif akım da AC diye belirtiliyor. Doğru akım dediğimiz nerelerde kullanılıyor? Gördüğünüz gibi pil, akü, batarya gibi daha çok küçük enerjili sistemlerde pil, akü, batarya vesaire gibi olduğu yerlerde doğru akım kullanıyoruz. Alternatif akım ise gördüğünüz gibi sembol olarak koydum ben buraya. Birincisi evlerde kullandığımız 220 volt. İkincisi de sanayi elektriği. 220 volt biliyorsunuz bir faz, bir de nötr vardı. Bizim evlerde kullandığımız prizlerde. Diğeri ise 380 volt sanayi elektriği. Orada da 3 tane faz var. Fazlar arasında biliyorsunuz 380 volt enerji var. Bunun haricinde bilmemiz gereken ne var? <clears throat> Açık devre, bir elektrik devresindeki anahtar açık duruma getirilirse devre açık akımı kesilir. Yani şu devreye baktığımızda gördüğünüz gibi bir tane sigorta, bir tane almaç dediğimiz ampulümüz var, bir tane anahtarımız var, bir tane de üreticimiz var. Bu aslında basit elektrik devresi. Şu anda devremiz açık. Açık olduğu için de lambamız yanmıyor. İkinci devreye baktığımızda burada yine Bir artı eksi konumunda olan üreticimiz, sigorta, anahtar, yine bir devremiz var. Fakat burada anahtar kapatıldığı için elektrik devresi tamamlanabiliyor ve anahtarımız kapalı durumda. Üçüncü devreye baktığımızda kısa devre konumunda. Neden kısa devre? Elektrik gördüğünüz gibi burada ampul üzerinden değil de kendine daha kısa bir yol bularak diğer iletken üzerinden devresini tamamladığı için ne oluyor? Kısa devre oluyor. Bu kısa devrenin olması da elektrik her zaman kendine en kolay yolu seçtiğinden ne yapıyor? Ampulümüz yanmıyor. Elektrik kendini bu devre üzerinden tamamlamış oluyor. Buna da kısa devre diyoruz. Başka ne var? Seri devreler. Devre üzerindeki bütün elemanlar iletkenlerin birbirine ardı sıra kullanılarak seri olarak bağlanmışlarsa bunlara seri devre diyoruz. Gördüğünüz gibi burada ampullerimiz seri olarak bağlanmış. Bir tane anahtarımız var. Aynı şekilde pillerimiz de seri bağlanmış. Ne yapıyor? Ampullerimiz birinden giriyor, çıkışı diğerine giriyor, çıkışı diğerine giriyor. Bu şekilde. Paralel devreye bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki pillerimiz birbirine seri bağlanmış olsa da ampullerimiz paralel olarak bağlanmış. Bunlara da biz paralel devre diyoruz. Birçok öğrencimizin karıştırdığı gerilim, akım ve direnç değerleri nedir? Bunlarla alakalı bir tanımımız olacak. Basit anlamda olayın biraz daha kafanızda şekillenebilmesi için böyle bir şekil koydum buraya. Gördüğünüz gibi bir tane kaptaki su gerilim voltajı temsil ediyor. Buradaki suyun geçmesine karşı gösterilen dirence biz direnç diyoruz. Bunun birimi ohm biliyorsunuz. Akan suya da amper diyoruz. O zaman buradan şunu çıkartabiliriz. Eğer ki bir devrede akım ölçmek istiyorsak muhakkak ki akan bir sistem olması lazım. Yani bunu şöyle düşünün. Eğer ki bir klima veya herhangi bir çalışan cihazın siz akımını ölçmek istiyorsanız burada şunu bilmemiz lazım. <clears throat> Muhakkak çalışması gerekiyor cihazın. Peki gerilim nedir? Gerilimi şöyle düşünebilirsiniz. Prizdeki enerji, yani bizim ölçü aletiyle ölçümü yaparken prizde ki enerjiyi ölçebilmemiz için ne yapmamız lazım? İşte ölçü aletimizin uçlarını takıyoruz. Volt kademesini aldıktan sonra prizi ölçüyoruz. İşte bu duran suyu bu voltaja benzetebiliriz. Akan su akım, gösterilen dirence de biz direnç ohm diyoruz. Bakın şuradaki yandaki şekilde biraz daha akılda kalmanız açısından ohm ne yapıyor? Zorluk yapıyor. Volt arkadan zorlama yapıyor. Amper de geçmeye çalışıyor.
Bu şekilde de <clears throat> aklınıza kalabilir. Bir de tanımlarını okuyalım. Gerilim bir elektrik devresinin akımın geçişini sağlayan etki olup iki nokta arasındaki potansiyel fark olarak ifade edilir. Biliyorsunuz gerilim V harfiyle gösteriliyor, volt diyoruz. Akım bir iletkenin belirli bir kesitinden belirli bir zaman içinde geçen toplam elektron sayısına akım şiddeti adı verilir ve I harfiyle gösterilir. Birimi amperdi biliyorsunuz. Direnç ise elektronların akışına gösterilen bu zorluğa direnç adı verilir dedik. Şimdi ölçü aletimizde bunlar nasıl kullanıldığına bir bakalım. Gerilim ölçme voltmetre ile yapılıyor biliyorsunuz. Şu bizim görmüş olduğunuz pens ampermetremizin bir kısmı. Bakın burada sarıyla gösterdiğimiz yer V, yani volt. AC, DC ile iki tane modumuz var. AC veya DC şeklinde ölçebiliyoruz. Biliyorsunuz voltmetre devreye paralel bağlanıyor. Burada da gördüğünüz gibi paralel bağlanmış ve ampule çektiği voltajı buradan görebiliyoruz. Gerilim biliyorsunuz nasıl ölçüyorduk? Paralel bağlandığı için mesela prizdeki bir enerjiyi ölçmek için önce ölçü aletimizi volt kademesine alıyoruz. Daha sonra alternatif kademesine alıyoruz ve prizimize uçlarımızı temas ettirerek, problarımızı temas ettirerek ölçüm yaptığımızda prizde enerji olup olmadığını, kaç volt olduğunu görebiliyorduk. Bazı ölçü aletlerinde tabii kademeler mevcut. Yani volt kademesini aldıktan sonra mesela 220 volt ölçeceksek 220 voltun bir üst kademesi kaçsa oraya almamız lazım. 300, 500 veya 700, yani 220 volt ölçeceğimiz yerde 200 volt 200 kademesini alamayız. Akım ölçme dediğimiz biraz önce bahsetmiştik. Yani bir devrede akım ölçmek istiyorsak öncelikle yapmamız gereken ne? Cihazımızın çalışıyor olması gerekiyor ve ampermetremizin de devreye seri bağlanması gerekiyor. Seri bağlamak için örneğin bir tane klimayın çektiği akımı ölçmek istiyorsak muhakkak cihazımızın kablosunu, faz kablosunu söküp ampermetreyi araya bağlayıp bu şekilde ölçmemiz gerekiyor normal şartlarda. Fakat pens ampermetremiz varsa elimizde şu aşağıdaki görmüş olduğunuz şekilde ne yapmış? Pens ampermetreyi takmış ve arada kablodan geçen enerjiyle bu cihazın çekmiş olduğu akımı buradan görebiliyoruz. Mesela 17.8 amper gibi bir değer burada gösteriliyor şekilde de. Başka ne var? Direnç ölçülmesi. Direnç elektrik akımına karşı gösterilen zorluk olarak ifade ediliyordu. Şu şekilde görmüş olduğunuz bir direnç. Direncin sembolü R'dir. Birimi 10'dur. Ohm'dur. Burada sembolde de ohm olarak gösterilen şekilde amperin geçişine karşı zorluğu göstermektedir.
AVOMETRE ile ölçüm yapılırken direnç kademesinde ölçüm yapacaksak kesinlikle enerji altında olmayacak sistemimiz. Örneğin bir kompresörün uçlarını tespit edeceksek, tespit etmek istiyorsak ohm kademesini alacağız. Uçlarına temas ettirdiğimizde iki uç arasına buradaki direnci ölçebiliyoruz. Yandaki ölçü aletinde gördüğünüz gibi bir kademede ohm, kapasite, diyot ölçümü ve buzzer kademesini görebiliyoruz. Burada da mod kademesine değiştirmemiz gerekiyor yine. Kısa devre buzzer kademesi <clears throat> genellikle işte kablo kopukluğu vesaire gibi yerlerde daha çok enerji geçip geçip olmadığı anlamamız için kullanılan bir devre. Herhangi iki nokta arasında elektrik bağlantısı bulup bulmadığını tespit etmek için kullanılıyor. Bu işlem AVOMETRE ile yapılır. İşleme başlamadan önce ölçüm yapılacak iletkenlerin önce enerjisi varsa öncelikle enerjisi kesilmesi gerekiyor. Herhangi bir kablo mesela sağlamlığını ölçmek için ne yapabiliriz? Bu şekilde iki ucuna temas ettirerek eğer ses geliyorsa enerji geçiriyordur. Bu da sağlam olduğunu gösterir. Gelmiyorsa bu da kablomuzun kopuk olduğunu gösterebilir. Kapasitör kondansatör ölçümü. <clears throat> Kapasitörler elektrik enerjisini depo etmek için kullanılır ve her iki kondansatörün depo ettiği enerji miktarı farklılık gösterebilir. Kondansatörlerin depo edecekleri enerji miktarı kapasite ile belirlenir. Kapasite C harfi ile ifade edilir ve birimi de farad'tır. Uygulamada farad büyük bir değeri olduğu için az katları kullanılıyor. Yani pikofarad, nanofarad veya mikrofarad gibi birimler kullanılıyor. Temelde kapasitör bildiğiniz gibi enerji depoluyor içerisinde, ihtiyaç olduğunda bunu tekrar kullanılması için. <clears throat> Kapasitör ölçümü yaparken kapasitörümüzün uçlarının elektrik geçiren bir metalle kısa devre edilip enerjisinin boşaltılması gerekiyor. Ayrıca çıplak elle kapasitörün uçlarına temas edilmemelidir. <clears throat> Büyük çaplı kapasitörlerde enerji çarpmasına neden olabilir. Ayrıca şunu da belirteyim. Kapasitörler kondansatör diye asıl isimleri kondansatördür. Fakat kapasitör de deniyor. İkisi de piyasada kullanılıyor. En çok kullanılan birim de mikrofarad. Bu görmüş olduğunuz birim de mikrofarad birimdir. Sadece kapasite ölçümü yapan kapasitemetreler bulunmakta. Ayrıca avometrelerinde gördüğünüz gibi avometrelerde de bu ölçümler kademeleri varsa yapılabilmektedir. Frekans ölçümü, frekans yönü ve şiddeti değişen alternatif akım için geçerli bir terimdir. Gördüğünüz gibi alternatif akımda ne demiştik? Yönü ve şiddeti değişiyordu. Buna da biz <clears throat> frekans diyorduk.
Doğru akımla yönü ve şiddeti bir değişme olmadığı için tabii ki frekans ölçümü yapılmıyor. Ülkemizde frekans değeri 50 Hz'dir. Bu değişmez. Onun için bu kademeyi çok kullanmıyoruz aslında. Sıcaklık ölçümü tabii günümüzde teknoloji geliştikçe artık avometreler veya ölçü aletlerinde farklılık gösteriyor. Aslında avometreye baktığımızda avo işte amper, volt ve ohm'dan geliyor. Ama bu görmüş olduğunuz pensampermetrede sıcaklık ölçümü de var. Sadece uçlarını değiştirip yani proplarını çıkararak yerine sıcaklık ölçen şeyleri koyduğumuzda, propları koyduğumuzda sıcaklık ölçümü de yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu uçları takarak sıcaklık ölçümü de yapabiliyoruz. Genel olarak baktığımızda en üst kısımda amper kademesi var biliyorsunuz. Amper kademesini aldığımızda ölçü aletimizi pens kısmına alarak bu ölçü, yani bu pensampermetremizi bu kademeye aldıktan sonra enerji geçen faz veya nötr hattına pensampermetremizin uçlarını içinden geçirdiğimizde buradan çektiği akımı bulabiliriz. Tabi burada 1660 amper kademeleri var. Eğer ki çalışan cihazın çektiği akımı bilmiyorsak en yüksekten başlayarak düşürerek gelebiliriz. Temp dediği sıcaklık kademesi. Burada <clears throat> ohm, kapasite, kısa devre ve diyot konumları var gördüğünüz gibi. Bu da aynı şekilde 4 tane ölçüm tek yapıldığı bir konum var. Burada mod kademesine bakarak direnç, kapasite, buzzer veya diyot kademesini almamız, hangisini almamız gerekiyorsa oraya alabiliriz. Burada frekans kademesi var. Gördüğünüz gibi HZ'den Hertz birimi olduğu için. Başka ne var? Bir de gerilim ölçümü var. Volt kademesini aldıktan sonra ölçeceğimiz yere göre AC veya DC alarak yine ölçüm yapabiliyoruz. Burada ölçüm yaparken alternatif akım veya doğru akım hangisini ölçeceksek ona göre bir seçim yapmamız gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Birkaç tane sorumuz var. Onları da cevaplayalım. Evlerde kullanmış olduğumuz klimalarda nasıl gerilim kullanılır? Biliyorsunuz evlerde, konutlarda 220 volt AC yani alternatif akım kullanılıyor. <clears throat> En azından Türkiye için böyle. Arıza yapan bir klimaya gerilim gelip gelmediğini ölçmek için ölçü aleti hangi kademeye alınır? Evet, gerilim daha önce de bahsetmiştik. Voltaj kademesiydi. AC, DC <clears throat> diye dikkat ederek voltaj kademesinde klimaya enerji gelip gelmediğini ölçebiliriz. Kompresörün bağlantı uçlarını tespit etmek için avometremiz hangi kademeye alınmalıdır? Kompresörün sargıları yani dirençlerini ölçmek için <clears throat> direnç kademesini alırız. Ohm kademesini alarak yani ölçüm yapabiliriz.
Çalışmakta olan klimanın çektiği akımı ölçmek için PENSAMPERMETRE hangi kademeye alınmalı? Tabii ki burada da çektiği akım dediği için amper kademesini alacağız. Buradaki 60 amper bir klimanın çektiği akımı ölçmek için yeterlidir. Burada da amper kademesi diyoruz. <clears throat> Kapasitör ölçü aleti hangi kademesinde ölçülür? Bu ölçü aletinde gördüğünüz gibi CAP yazıyor. Yani kapasitörün kısaltılmışı ve birimi de mikrofarad kademesini aldığımızda yine ölçüm yapabiliriz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.